Merhaba, Bilge Medya 23 YouTube kanalındayız. Akademik Pencere programındayız. Çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Taner Şengün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Taner Şengün kimdir? Kısaca bir özet geçerseniz hocam.
Evet, tam ismim Mustafa Taner Şengün. Fırat Üniversitesi'nde İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi'nde Coğrafya Bölümünde öğretim üyesiyim. Profesör olarak orada hizmet ediyoruz. Aynı zamanda Fırat Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanlığı'nda şu an yürütüyorum. Aynı zamanda yine Türkiye'de Türk Coğrafya Kurumu diye bir kurumumuz var. Orada başkan yardımcılığı görevini de yürütmekteyim.
Evet. Hocam tekrar hoş geldiniz. Akademik Pencere'de bugün önemli bir konu var. Türkiye'de ve dünyada iklim değişikliği ve çölleştirme operasyonları var. Bu çerçevede ne oluyor dünyada, ülkemizde ne oluyor? Kısaca sizin alanınıza giriyor. Neler söylersiniz bu konuda?
Evet. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii 1950'li yıllardan sonra dünyada iklim değişikliği konusunda çok daha gerilere de gidiyor aslında ama iklim değişikliği konusunda çeşitli işte teoriler, bazı komplo teorileri de dahil olmak üzere birçok teoriler vardı. Bunlarla ilgili dünyanın durumuyla ilgili çeşitli araştırma grupları dünya üzerinde çalışmalar yapıyorlardı. Günümüzde de bunlar devam ediyor. Yaklaşık günümüzden işte 50-60 yıl öncesinden itibaren başlayan, son yıllarda da had safhaya ulaşan küresel iklim değişikliği konusu dünyayı ilgilendiren, küresel anlamda birçok bölgesini ilgilendiren önemli bir sorun halinde artık önümüze geldi.
Evet.
Bunun etkilerini biz ülkemizde de, şehrimizde de yaşıyoruz. Tüm dünyanın birçok yerinde de bu yaşam söz konusu oluyor.
Bakanlığın ismi bile değişti değil mi hocam?
Evet, bu anlamda tabii Türkiye'de kendini yeniliyor.
Evet.
Bu anlamda da İklim Değişikliği Bakanlığı şeklinde dönüştürüldü ismi.
Evet.
Tabii bu arada da önemli olan, en önemli doğal yaşamın unsuru olan su ön plana çıkıyor.
Tabii ki.
Tabii arka planda veya esas ilgilendiren konu da su. Aslında su bir hayattır diyoruz.
Tabii ki.
Bütün canlıların yaşamında önemli bir faktördür. Su sadece bir doğal kaynak değil, canlılar için büyük bir nimet ve hayat kaynağı olarak ifade ettiğimiz suyu görebiliyoruz. Öncelikle ben birkaç şey suyla söyleyeyim, ondan sonra kuraklıkla ilgili devam edeyim.
Evet.
Tabii su dünyada özellikle stratejik bir element. Bu element biyosferde en çok bulunan maddelerden de bir tanesini oluşturuyor. Canlı küre olarak ifade ettiğimiz alanda. Yaşamın da kaynağı aynı zamanda. Canlıların yapısında da %65 ile 70 oranında su olduğunu görüyoruz. Bu anlamda da canlılar için, tüm canlılar için, bitkiler için, hayvanlar için, aynı zamanda insanlar için de önemli bir kaynak olarak görülüyor. Tabi bu kadar önemli bir materyal dünyada da çok öyle kullanabileceğimiz nitelikte tamamı yok. Yani miktar olarak çok ama insanın kullanımı veya canlıların kullanımı açısından sınırlı. Nitekim dünyada özellikle suların %97'si denizlerde, okyanuslarda bulunuyor. Bu bildiğiniz üzere deniz ve okyanus suları tuzlu. Bunu direkt olarak insanoğlu kullanamıyor, içemiyor. Çeşitli ancak arıtma vesaire yaparak bunları kullanabiliyor. Bu %3'lük kısmın da bir kısmı işte buzullarda, bir kısmı akarsularda, bir kısmı tatlı su göllerinde, yeraltı sularında, bir kısmı da atmosferde bulunuyor. Yani %3'lük bir kısmı tatlı su olarak ifade ettiğimiz suyu ancak kullanıyoruz. Bu nedenle artık dünyadaki suyun, özellikle de tatlı suların sadece bu %3'lük kısmında gerçekten su savaşları dediğimiz savaşlar artık dünyada ön plana çıkmaya başladı.
Aynen.
Bu neticede de sadece dünya karalarında değil artık gökyüzünde de atmosferde de bir savaş başladı. Tabii bu savaş biraz önce bahsettiğim gibi çok eskilere dayanıyor. Yani insanlar havadaki işte bulutların yağmur veya işte diğer yağış biçimleri olarak yeryüzüne düşmesini, daha fazla ülkelerine gelmesini, işte yağmasını istiyorlar. Buna bağlı olarak da bu savaşlar dünyada su savaşları dediğimiz savaşlar sadece karada değil artık gökyüzünde de olmaya başladı. Hatta bununla ilgili birçok ülke sularla ilgili havadaki su buharının işte yağış olarak yeryüzüne düşmesi, özellikle yağmur haline düşmesiyle ilgili zaman zaman bazı çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalar içerisinde özellikle bulut tohumlama dediğimiz, bulut tohumlama son yıllarda da ön plana çıktı. Özellikle Orta Doğu ülkelerinde de bu anlamda da büyük mesafeler kaydedildiğini görüyoruz. Yapılan çalışmalardan, haberlerden görüyoruz. Bunun yanında artık ülkelerde bazı bilimsel çalışmaların dışında da komplo teorileri de üretilmeye başladı.
Evet.
Tabi bu teoriler bir kısmı ölçülebiliyor, bir kısmı tam anlamıyla henüz ölçülebilir nitelikte olmadığı için bu da önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor, bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. İnsanlarda tedirginlik oluyor. İşte özellikle son yıllardaki sosyal medyanın bu kadar hızlı gelişmesi, en basit bir haberin veya Anlamsız da olabiliyor bu haberler, anlamlı da olabiliyor, gerçek de olabiliyor, gerçek olmayan da olabiliyor. Bu haberlerin son yıllarda sosyal medyada çokça zikredildiğini, tekrar edildiğini, böyle servis edildiğini görüyoruz. Bunlarla ilgili zaman zaman ülkeler arasında bazı su savaşlarının olduğu, yine ülkelerin daha fazla sudan faydalanmak için bu tarz bilimsel olarak nitelendirdikleri projeler ile bunları yürüttükleri görülüyor. Özellikle tabii bu anlamda da iklim üzerinde son yıllarda dünyada doğrudan etki eden teknolojik gelişmeler, hızlı gelişmeler, özellikle kimyasal iz olarak ifade edilen atmosferdeki bu izlerin son zamanlarda önümüze farklı amaçlara geldiğini de görebiliyoruz. Şunu da unutmamak gerekiyor. Tabii su azlığı dediğimiz olay, yani kuraklık, dünyada şu anda son yıllarda önemli bir sorun olarak hepimizin karşısına geldi. Bizler de şehrimizde de, Elazığ'da da, Türkiye'nin birçok yerinde de bununla bu yıl adeta imtihan edildik. Bunu gördük, bunun ciddiyetini anladık. Birçok işte devlet kuruluşu, işte kamu kurumları, belediyeler, hizmet getiren, özellikle şehirlere veya yerleşmelere hizmet getiren çeşitli devlet kurumları da bu anlamda bunun farkına vardılar. Biliyorsunuz özellikle kuraklık olarak ifade ettiğimiz bir kavram var. Kuraklık, iki tane kuraklık vardır. Biz bilimsel olarak değerlendirdiğimiz zaman akademide biz bir fizyolojik kuraklıktan bahsederiz. Bir de normal kuraklık olarak ifade ettiğimiz fiziki kuraklıktan bahsederiz. Fiziki kuraklık havadaki, daha doğrusu yağış azlığı, en basit ifadesiyle yağış azlığı olarak ifade ettiğimiz kuraklıktır. Bu fiziki kuraklıktır. Yağış az düştüğü zaman işte belirli mevsimlerde o dönemde bir kuraklık ortaya çıkar. Bu da sosyal hayatı, tarımsal üretimi, ülkenin birçok stratejik unsurlarını etki eden bir faktördür. Gerçekten günümüzde de önemli bir faktördür. Bir diğer kuraklık fizyolojik kuraklıktır. Burada ise bazen müdahil olamayız. Özellikle nasıl diyeyim, burada mesela su ortamda vardır ama suyu kullanamıyoruz. İşte su tuzludur, ortamda vardır. Suyu tatlı su olarak bunu kullanamadığımız için canlılar bunu kullanamıyor. Su kullanamadığımız için bu fizyolojik kuraklığa giriyor. Veya su vardır, fiziki olarak ortamda vardır ama donuk haldedir. Bitkidir, insandır, bunu kullanamıyor. Bu da bir kuraklıktır. Bu anlamda da özellikle dünya üzerinde bazı alanlarda da asit oranının yüksek olduğu yerlerde, toprakta veya yeraltı sularında sular asidik özellik gösterdiği için, özellikle humik asitli olduğu için bu anlamda da bazı alanlarda fiziksel kuraklık dışında bu fizyolojik kuraklık dediğimiz kuraklıklarda ortaya çıkarılmaktadır. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir, ortamda su azlığı var, o bir kuraklığa sebebiyet veriyor veya yağış azlığı. Bir diğer konu ise ortamda su var ama kullanılabilir özellikle veya nitelikte değildir.
Hocam, Tabii aklımıza takılan sorular var.
Ha, buyurun.
Dolayısıyla bu hava tahmin raporları diyoruz. Yukarıda eğer müdahaleler varsa o zaman meteorolojiyi etkileyen hava tahmin raporlarını da etkiliyor.
Evet.
Bir, aşağıda sular kesilince kurumları, belediyeleri şikayet ediyoruz.
Evet.
Yukarıdaki dolayısıyla bu organizasyonu ve bu su kesintilerini uluslararası mahkemelerde kime şey yapacağız, müracaat edeceğiz?
Şimdi şunu söylemek gerekiyor.
Çok farklı bir soru aklımıza geldi.
Evet.
Dolayısıyla bu böyle bir şeyle karşı karşıyayız.
Şimdi gerçekten ülkeler artık belli alanlarda, tabii sıcak savaşların dışında soğuk savaşlarda ülkeleri sıkıntıya sokan durumlar. Sadece soğuk savaşlar değil, artık bu böyle işte su savaşları, iklim savaşları dediğimiz savaşlar da ön plana çıkmaya başladı. Tabii bu anlamda da dünyada özellikle teknolojik anlamda birçok ilerlemeler, birçok gelişmeler, araştırma yöntemleri, farklı teknolojik ilerlemeler neticesinde belli alanlarda ilk başta faydalı olarak ortaya çıkan durum daha sonra farklı anlamlarda veya ülkeler arasında böyle stratejik savaşlara dönüşmeye başladı. Bu anlamda da dünyada tabii özellikle Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı ülkelerde bu anlamda da çok büyük teknoloji savaşları, özellikle bilimsel araştırma yöntemleri geliştirilmeye başladı. İşte örneğin bu Starlink uyduları dediğimiz uydular, gerçekten ileride ne olacağını tam anlamıyla kestiremiyoruz. Şu an tabii iklime müdahale de edebildiği ifade ediliyor. Tabii tam anlamıyla ölçülemediğimiz için bazı konuları bunlar ileride çok büyük sorunlar ortaya çıkarabileceğini ben düşünüyorum. İşte bunların üzerlerindeki çeşitli sensörler, lazer başlıklar, işte bazen ülkelerde yangınlara sebebiyet verebiliyor. Bazı bölgelerde bulutları hareket ettirebileceği ifade ediliyor. Yapılan çalışmalarda, işte makalelerde bunlar zaman zaman dile getiriliyor. Bir kısmı yayınlanmıyor, gizli çalışmalar olduğu için. Bu anlamda da böyle bir savaş var. Bu anlamda da bizler de ülke olarak, Türkiye akademisyenleri olarak çalışmalar yapmamız gerekiyor. Gerçekten önemli bir konu, bahsettiğiniz konu.
Evet.
İşte son yıllarda sosyal medyada da gündeme gelen bu havadan özellikle kimyasal iz olarak bırakılan, chemtrail diye ifade edilen bu kimyasal izler veya uçaklardan çeşitli püskürtme neticesinde kimyasallar püskürterek atmosfer içerisinde belli alanlarda katmanlar, bulutlar oluşturmak, işte güneşten gelen ışınların yansımasını önlemek, küresel iklimin değişikliğini azaltma yönünde ilk başta çıktıysa da ama günümüzde farklı bir şekilde seyrettiğini görüyoruz.
Hocam bulut hırsızlığı ve nem hırsızlığı meydana geldi. Artık bu tabirleri kullanmak zorunda kalıyoruz.
Evet, maalesef son yıllarda bununla ilgili birçok bölgede Özellikle bazı çalışmalar yapılıyor.
Bu ne demek? Ne oluyor?
Biraz önce bahsettim. Mesela Orta Doğu'da 1900 işte yılların başından itibaren 1990'da aslında Türkiye'de bu işte özellikle bulut tohumlama dediğimiz tohumlamaları İstanbul'da İSKİ o dönemde işte kuraklık baş gösterdiği zaman yapmaya çalıştı. Özellikle çöl tozlarını işte bulutların içerisine seperek şey yapmaya çalıştı.
Hatırlıyorum. İstanbul'daydı bu.
Bulut bombaları dediğimiz bombalar oluşturdu.
Evet.
Aslında bunun geri planda akademik anlamda çıktıları ve bu çıktılara bağlı olarak da uygulamaya yönelik bir çalışmaydı. Çok öncelerinde bu çalışmalar dünyada da yapılmış, yapılıyor. Hatta patentler alınmış. 1800 yıllardan sonra, 1900 işte 30'lu 40'lı yıllardan sonra bununla ilgili çalışmalar yapılmış. Onları görebiliyoruz. Bulut tohumlama. Tabii bu atmosfer enjeksiyonu da olarak, stratografik enjeksiyon olarak ifade edilen bu kavramlar o yıllardan itibaren yapılmaya başlandı. Ülkemiz de yaptı. Son yıllarda Orta Doğu'da bunda başarılar elde edildi. Yapılan çalışmalarda, haberlerde, kendi devlet kanalları haberlerinde, özellikle Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri, işte Arabistan ve Ürdün'de yapılan bazı çalışmalarda bulut tohumlamayla havadaki bulutların o ülke üzerine geçtiği anda hemen yağışa dönüştürülmesi konusu gündeme geldi.
Şöyle kar mı yağdı? Dönüşüm.
Bunlarla ilgili çalışmalar da yapılıyor. Nitekim Dubai çevresinde, Abu Dhabi'de özellikle bu tür çalışmalarla o bölge yeşillenmeye, çöl yeşillenmeye başladı. Hatta bunlarla ilgili haberler sosyal medyada çokça bu yılda yayınlandı.
Evet.
İşte Ürdün'de oldu bununla ilgili haberler.
Gördük, duyduk.
Mesela bununla ilgili bu Birleşik Arap Emirlikleri Meteoroloji Merkezi yağış miktarını %10 ile 25 arasında artırdığı ifade ediliyor. Tabii bu aslında hangi ülkenin yağışı, o da söz konusu. Çünkü biliyorsunuz Allah'ın bir hikmeti neticesinde gökyüzündeki bulutlar belli alanlarda yağış olarak, nimet olarak bir diğer ifadeyle yeryüzüne düşüyor. Ama işte bu Allah'ın işine karışmak gibi oluyor. Hatta
Şimdi ben onu soracaktım hocam. Yani bunlar iyice azıttılar, Allah'ın işine karışmaya başladılar.
yani şöyle zaten şu an işte bu çeşitli yaklaşık 25 bin tane olduğu ifade edilen Starlink uyduları, diğer bazı atmosferik çalışmalar tekrardan özellikle dünyada tanrılık yarışı başlamaya başladı. Ben dünyanın her tarafına etki ederim, ben her tarafı kontrol altına alabilirim gibi yaklaşımlarla ortaya çıkmaya başladılar. Bu nedenle ülkeleri artık bazı insanlar kendi ülkelerini bile kafa tutmaya, işte ben en büyüğüm, işte daha da ilerisi bunun tanrılaştırma boyutuna getirme gibi çabalar olduğunu görüyoruz. Bu da çok sıkıntılı durum. Tabii Herkes bir şeyler yapıyor ama yine Allah'ın bildiği de Allah'ın takdiri de vardır.
Tabii.
Ama insan olarak biz de bilim insanları olarak çalışmalıyız. Yani neler yapabiliriz? Tabii Allah'ın bir hikmeti deyip bazı şeylerde kalmamak gerekiyor.
Kanun, tabii kanun.
Karşı taraf nasıl çalışıyorsa bizler de ona karşı antitezler üreterek çok farklı çalışmalarla bunları bertaraf edecek yeni çalışmalar ortaya koymamız da gerekiyor. Bununla ilgili de ben özellikle şunu belirtmek istiyorum.
Evet. Ne gibi çalışmalar?
Ben Türkiye'de tabii bu suni tohumlama, ülkeler arasındaki bu savaş bazı eksikliklerimizin ortaya çıktığını da gösteriyor. Mesela bununla ilgili bir adli meteoroloji ve askeri meteoroloji anlamında bazı çalışmalar yapılması gerekiyor. Çünkü bunları tespit etmek, gerçekten bunlarla ilgili çalışmalar yapmak, hukuki kısımlarını ele almak gerçekten önemli. Tabii dünyada bazı özellikle iklim değişimleriyle ilgili bazı çalışmalar yapılmış. Bu çalışmalar neticesinde de bazı anlaşmalar ortaya çıkarılmış. Bu bağlamda da Türkiye'de bazı iklim anlaşmaları dediğimiz anlaşmalara Türkiye'nin de bazen dahil olması gerekiyor. Çünkü bu anlaşmalar neticesi mesela EMES Sözleşmesi önemli. Bu 1970'li yıllarda 80'li 79 yılında yapılan bir anlaşmaydı. Dünyadaki işte deprem oluşturmama, işte dünya biyolojik sistemine etki etmeme, bu tarz atmosfere müdahale etmeme ile ilgili bir anlaşmaydı. Türkiye'de ilk başta taraf oldu ama imza atmadı. En kısa sürede bu şeyi de atması gerekiyor. Çünkü ülkemizde de bu tip deneylerin, bu tip etkinliklerin yapılmaması için en azından ülke olarak da biz bunun konuyla ilgili kendimizi güvence altına almamız gerekiyor gibi düşünüyorum. Bu anlamda da tekrar söylüyorum, askeri meteoroloji ve adli meteoroloji konusunda kurumların kurulması ve bu kurumlarda aktif bilim insanlarının çalışması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam, Uzay Teknolojileri Bakanlığı kurulması gerekiyor mu? Üzerine zamanı geldi mi, olması gerekiyor mu diye.
Tabii dünyanın bazı ülkelerinde buna benzer bakanlıklar var. Türkiye'de bu konuda çalışıyor. Genel müdürlük seviyesinde bazı çalışmalar olduğunu biliyorum. Bakanlığa dönüştürülebilir mi? Tabii o da devlet organlarının, devletimizin üst düzey kurumlarının karar vereceği bir durum.
Kesinlikle. Hocam, şimdi Türkiye'ye yansıyan bu çölleştirme operasyonları ve bizim dolayısıyla mevsiminde işte kar yağmaması, yağmur yağmaması 7 bölgemizde hangi alanlarda daha fazla kendini gösteriyor? Son 10 yılda bir analiz yaptınız mı? Neler gözlemliyorsunuz bu konuda?
Şimdi biz tabii coğrafi anlamda baktığımız zaman klimatolojik anlamda biz daha çok bakıyoruz. Dünya iklimindeki değişmelere bakıyoruz.
Dünyanın oluşum tarihinden itibaren dünyada özellikle iklim değişimleri olmuş.
Evet.
Kurak dönemler dediğimiz dönemler, işte yarı kurak dediğimiz dönemler gerçekleşmiş.
Olmuş.
Yine kuaterner dediğimiz son jeolojik dönemde, işte günümüzden 10.000 yıl öncesine kadar bu değişimleri çok yoğun olarak görmüşüz. Glasyal dediğimiz buzul dönemleri, interglasyal dediğimiz buzul arası dönemlere dünya zaman zaman girmiş. Özellikle son jeolojik dönem olan kuaterner'de bu değişmeleri çok iyi bir şekilde hissetmişiz. Bunun izleri var. Biz bunların izlerini işte kutup bölgelerinde yapılan kutup araştırmalarında, yine gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'nın birçok yerinde yapılan jeomorfolojik stratigrafik kesitlerde, sedimentolojik incelemelerde bunları görebiliyoruz. Yani tabii Amerika'da bile mesela New York'a kadar gelen buzulların, yine Avrupa'da ta Türkiye'ye kadar gelen buzulların etkili olduğu, bu dönemde iklimin çokça soğuduğu, daha sonra biraz daha sıcak, ılıman bir döneme girildikten sonra biz ona glasyaldan sonra, yani buzul döneminden sonra buzul arası dönem dediğimiz dönemlerde çok ısınmaya bağlı olarak dağlardaki karların erimesiyle hızlı bir interglasyal dönem geçirdiğini, bunun izlerini biz görüyoruz. Bunları da ardalanmış şekilde işte Würm, Riss, Mindel, Günz dediğimiz buzul dönemlerinde, yine bunların arasında gerçekleşen buzul arası dönemlerde bu iklime bağlı olarak soğuma ve ısınma devrelerin ardı ardına geldiğini, hatta biz bunların çok daha ayrıntılı çalışmalarda görüyoruz ki kuaterner iklim değişmelerinde kısa dönemli, çok daha kısa dönemli, günümüze yakın işte 1000 yıl önce çok daha farklı dönemlerde bu soğuk dönemlere girildiği, tekrar sıcak dönemlere girildiği, yani kurak dönem ve nemli dönemler olduğunu görebiliyoruz. Bu dünyanın yaşamı boyunca da sürekli devam edecek bir döngü olarak devam edecek. Tabii bunda birçok sebep var.
Evet.
Bu sebeplerden bir tanesi, yani burada çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Dünya gelen güneş ışınlarının bakış açısı olduğunu ifade edebiliriz. Güneşten gelen dünyaya güneş ışınlarının kavuşma süresi, güneş lekeleri, patlamaları, dünyanın eksen eğikliği. Bunda birçok sebep var. Bunların bütün hepsi söylenebilir ama özellikle son yıllarda dünyada belli bölgelerde, özellikle bulunduğumuz bölge olan orta kuşakta küresel iklim değişikliğinin etkilerinin çok daha fazla olduğunu göreceğiz.
Eyvallah. Dünya haritasına baktığımız zaman iki kıtada bulunan bir ülkeyiz.
Evet.
Avrupa ve Asya'dayız.
Dört mevsimi yaşayan bir ülkeyiz.
Evet.
Dolayısıyla diğer ülkelerden çok daha farklıyız. En fazla biz mi etkileniriz hocam bu şeyden?
Şimdi yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Dünyada mesela kutup bölgesinde 1-2 derecelik erime, pardon sıcaklık değişimi işte diyelim eksi 55 ile eksi 53 arasında çok büyük fark olmadığını görüyoruz. Ama bizim gibi orta kuşak ülkelerinde veya stratejik ülkelerde zaten biliyorsunuz dünyanın en yoğun nüfuslu bölgeleri orta kuşak ılıman iklimidir. Bu bölgelerdir. Bizim de yaşadığımız bölgeler. Bu alanda 1-2 derecelik bir değişim bile çok büyük sonuçlar, özellikle biyoçeşitlilik anlamında, insan yaşamı anlamında, kültürü anlamında çok büyük etkilere yol açtığını görebiliriz. Dikkat ederseniz bulunduğumuz bölgede maksimum sıcaklıklar veya minimum sıcaklıklar belli aralıkta sürekli değişiyor. Tabii Brückner periyodu dediğimiz periyotlarla bunları biz yaklaşık 33 yılda bir değişimini görüyoruz. Yani 33 yıl önceye gittiğiniz zaman günümüzdeki gibi böyle çok karlı dönemleri görebiliyorduk. Bu anlamda da bizler bu periyotları hep göreceğiz. Ama orta kuşak en fazla etkilenen bölge olacak.
Evet.
Bizim yaşadığımız kuşak yani.
Eyvallah. Hocam programın sonuna geldik. Dolayısıyla son olarak söylemek istediğinizleri toparlarsanız ona göre programı kapatacağız.
Evet, tabii iklim değişimleri önemli bir konu. İklim konusunda özellikle son yıllarda medyada gelişen veya ortaya çıkan kavramlar çok önemli. Dikkat edilmesi gereken hususlar var. Biraz önce bahsettiğim gibi devlette çeşitli yeni organların ihtiyaca göre bu adli meteoroloji ve askeri meteorolojinin çok büyük önem kazandığını görmekteyiz. En azından doğruluğunu ispatlayabilmemiz için belli alanlarda bilim insanlarıyla ortak olarak hem hukuki hem de askeri anlamda ülkemize sadece sıcak savaşlar değil, bu tarz taarruzlardan da korumak gerekiyor. İşte bunun ispatlanabilir nitelikte olması gerekiyor. Bu anlamda da Türkiye olarak dört mevsimi yaşayan, işte her tür bitkiyi artı işte meyveyi ziraat alanlarımızla birlikte uygun şartlarda yetiştirdiğimiz alanlarda en düşük bir su azlığı, işte bu yıl görüldüğü gibi veya işte bir erken don dediğimiz don olayıyla çiçeklenme döneminde bitkilerin dona maruz kalması gibi olaylarda önlem alabilmemiz veya varsa böyle bir tehditleri yok edebilmemiz açısından çalışmalar yapmamız, bu konuya ciddi olarak eğilmemiz de gerektiğini söyleyebiliriz. Küresel iklim değişikliği tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de büyük ölçüde etkileyecek ve bu etkilemeye maruz kalarak özellikle her türlü taarruzdan, her türlü bu etkilenmelerden de korunmamız gerektiğini söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Eyvallah. Bir akademik pencere programında çok önemli bir konuğumuz vardı.
Yerel bir medyayız ama küresel düşünüyoruz. Bu çerçevede çok önemli bir konu üzerinde konuştuk. Hocama çok teşekkür ederim. Bir başka akademik pencerede bir başka konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.